Arkadaşlar şimdi PKXD'ye giriyoruz. Size bir şey söyleyeceğim. Şu an saat kaç olduğunu kimse bilmiyor. Arkadaşlar 00:58 şu an saat ve PKXD şu anda hiç böyle göstereyim size arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok az kişi var ya. Şöyle şunu alalım. Şuna bakın, çok az kişi var. Ay. Bir de özel dünya açıyormuşum. Açamam ki zaten arkadaşlar. Neyse, bay bay. Video çok kısa oldu ama ne yapalım, sadece size böyle göstermek için dedim. Ama yine de bir like, abone, like ve aboneyi hak ettim yani, lütfen arkadaşlar. Birazcık korkuyorum. Babam da uyuduğundan dolayı. Neyse, hadi bakalım, bay bay.